Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile her yıl on beş yirmi bir Mayıs tarihleri arasında kutlanan Gençlik Haftası nedeniyle Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni düzenlendi.
saldırısına masum ve temiz kalpli Anadolu
Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara, İl Kültür ve Turizm Müdürü Hakan Doğanay, şube müdürleri, yurt müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, sporcular, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaşın katıldığı Gençlik Haftası açılış programında Şerafettin Çilkara Atatürk Anıtı'na çelenk koydu. Akabinde saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Törende günün anlam ve önemine ilişkin bir konuşma yapan Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara, Samsun'dan yakılan özgürlük ateşinin dalga dalga tüm yurda yayıldığına işaret ederek Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ı armağan ettiği gençlere büyük sorumluluklar düştüğünü söyledi.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan yakılan özgürlük ateşi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte kısa sürede dalga dalga tüm yurda yayılmıştır. Bugünkü mevcudiyetimizi ve özgürlüğümüzü o günlere borçluyuz. Sevgili gençler, binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluğunuzdur.
Çilkara konuşmasının devamında gençlere de seslenerek gençlerin Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri, bugünü ve yarınlarının tek ve en büyük güvencesi olarak niteledi.
on dokuz Mayıs gençlik, gençlik gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Siz Türkiye istiklal aşkını veren Kara Fatmaların, Nene Hatunların, Yalnız Efe'lerin, siz ya istiklal ya ölüm diyen Antepli Şahinlerin, Sütçü İmamların, Hasan Tahsinlerin, Seyit Onbaşıların, siz tarihi tarih yapan Barbarosların, Ulubatlı Hasanların, Fatihlerin, Yavuzların neslisiniz.
Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara'nın konuşmasının ardından Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Bolu Gençlik Merkezi Halk Oyunları ekibi tarafından gerçekleştirilen gösteri büyük beğeni topladı. Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a ayak basışının yüz üçüncü yılı tüm yurtta olduğu gibi Bolu'da da çeşitli etkinlikler ile kutlanacak.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'un vatanperver